Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bir gün boyunca şanslıya bakacağız köpeğe. Bir gün bu ay 24 saat ne bir günü? 24 saat şanslıya bakacağız köpeğime. Dışarıya çıkartacağız, mama vereceğiz, su getir, ay işte mama falan su getireceğiz. Ondan sonra uyutacağız. Oyun oynatacağız. Sonra bilmiyorum. <laughs> Kakasını temizleriz artık. Onu da yaparız. Onu da yapacağız artık. Şu an gece geçen video çekmiştim. Ve şimdi de video çekeceğim. Sonra bilmiyorum, Toybox almaya giderim belki. İlk önce yüzümü yıkayacağım. Çünkü erken kalktım. Kimse daha uyanmadı. Kimse uyanmadı. <laughs> O yüzden yapacağım bir şey yani. Ben bunu bayılıyorum. Yani ben şuradaki minnoğa bayılıyorum. Neden? Neden bayılıyorum bu kadar? Hı? Ben neden bu kadar hayvanları seviyorum? Çünkü bakın, aranızda hayvan sevenler olur bence. Hayvan sevmeyenler de <laughs> yani ne diyeyim artık. Arkadaşlar bebek gibi kucağımda uyuyor ya. Hayvanları sevmeyen kim olur? Kimse olmaz ki. Yani olur ama hayvanlara ihanet etmeyin arkadaşlar. Hayvanlar çok tatlış birileridir. TikTok'tan <laughs> öğrendim. Burada TikTok kanalım <laughs> TikTok kanalım. Ay, TikTok kanalı mı? Arkadaşlar nereden çıktı bu? Allah'ım. Şunu toplayayım ya. Dağınık dağınık. Abimin odasında çekiyorum bu arada. Güzel gözlüm sen mi yana? Kan Style'ın da Kan Style'ya da abone olmayı unutmayın. Kan Style. Ay benden büyük. Niye Kan Style diyorum? İşte Kaan abiye de abone olun işte. Kan Style. Efe Berke, İlayda. Arkadaşlar. Ne oldu lan? Telefonum bir şey mi oldu? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. İlayda var, Melis var. Küçük Kanstayla var. Küçük Kanstayla var. O kadar. Yani başka bilmiyorum. Bu arada yeni yeni şehire taşındılar. <laughs> Lütfen abone olun bu. Ya uzun zamandır izlemiyordum ama yeni <laughs> eve gelmişler. Yeni eve. Arkadaşlar benim tersizim tuttu ya. Yeni eve gelmişler. Telefon düşüp duruyor ya. Şuraya koyayım bence. Şimdi <laughs> gözükmüyorum.